Merhaba, bugün İğneada Longoz ormanlarına geldik ve ormana gittik ve böyle birkaç tane mantar bulduk. Bunlar odun çürüten mantarlar, yani odunla beslenip onu çürütüyorlar. Ama asıl merak ettiğimiz mantar bizim şu. Buna şarap bülteni ya da
Yakut bolteni.
yakut bülteni de deniyor. Çünkü gördüğünüz gibi şurada şarap, kırmızı şarap gibi bir kırmızı rengi var. Ve lamel kısımları da gördüğünüz gibi bu odun çürüten mantar gibi değil buraları. Bununki böyle ince ince ama bu mantarınki pütürlü pütürlü ve gözenekli.
Gözenekli bir yapıya sahip. Yani bir süngerimsi bir doku gibi ve sarı renkte. Onu kestiğimiz zaman rengi neye dönüşüyor Tunacığım?
Rengi de maviye dönüşüyor. Böyle bir tane özelliği varmış. Biz de bunu yeni öğrendik. Google Lens'ten baktık.
Hı hı.
Normalde şöyle bir tane mantarı atsak bir şey çıkmıyor.
Hı hı. Bazı mantarlarda lateks beyaz bir sıvı çıkarken bu mantarda herhangi bir şey çıkmadı.
Ama bu mantarlarda
Ama yakut bolteninde ya da şarap bolteninde bir çevirebilir misin? Lamel kısmını gösterebilir misin? Evet, böyle mavi renge dönüşüyor. Üst kısmını tekrar bir şapka kısmını gösterelim. Şapka kısmı da böyle
böyle değişik değişik sanki ağacın kökleri gibi böyle beyaz yapılar var.
tam beyaz da değil, böyle sarı, kırmızı, yetişkin olgun olanlarında daha da böyle bir kırmızılaşıyor.
Hafif ten rengi gibi
Zaten yakut denmesinin sebebi
ve daha tombul oluyor böyle sap kısmı.
de o.
Ve biz şunu öğrendik. Mantarlar sadece yiyince zehirliyormuş. Dokununca zehirlemiyormuş mantarlar.
Hı hı, bunu öğrendik.
Biz bunu öğrendik.
Yani bir mantarı koklamak, bir mantara dokunmak bizi zehirlemez ya da öldürmez. Sadece yediğimiz zaman öldüren bir mantarı yersek ya da zehirleyen bir mantarı yersek ondan zarar görüyoruz.
Ve bu mantara çok benzeyen doğada bir mantar daha var. Hatta biz de benzettik. Adı da köy göçüren mantarı.
Hı hı.
Bu mantar çok zehirli bir mantar. Zaten adından da belli.
Hı hı.
Ülkemizdeki zehirlenmelerin %90'ından sorumluymuş.
Hı hı.
Biz de onu öğrendik.
O mantarı yediğimiz zaman eğer ki belli bir dozun üzerinde alırsak o mantar öldürücü oluyor. Dolayısıyla onlara öldüren mantarlar deniyor, değil mi? Hı hı.
Mesela ben 33 kiloyum. 33 gramdan fazla yersem ölüyorum. Mesela babiş sen 80 kilosun. 80 gramdan fazla yersen sen de ölüyorsun.
Hı hı. Çok dikkat etmek gerekiyor köy göçüren mantarlarına. Peki bu mantar yenebiliyor muydu Tunacığım?
Bu mantar yani yenebiliyor ama tadının lezzetsiz olduğunu söylüyorlar.
Şarap bolteni.
Bir de bunlara larvalar ve kurtlar yuva yapıyorlar.
Hı hı.
Bu mantarı seviyorlar çünkü.
Hı, gözenekli bir lamel yapısı var. Dolayısıyla çok tavsiye edilmiyor, değil mi?
Bunların içine giriyorlar, yuva yapıyorlar.
Hı hı.